Hoşgeldiniz. İzlemeye devam etmeden önce abonemiz olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Tereotu, bilimsel adıyla Lepidium sativum bahçe teresi veya bazen su teresi ile karıştırılsa da genellikle acı ve keskin tadıyla bilinen, hızlı büyüyen, yapraklı bir sebzedir. Turpgiller ailesine aittir ve hem yaprakları hem de tohumları besin değeri ve geleneksel tıpta kullanımı nedeniyle önemlidir. Düşük kalorili olmasına rağmen özellikle K, C ve A vitaminleri ile demir, kalsiyum, magnezyum gibi mineraller açısından oldukça zengindir. Özellikle K vitamini içeriği dikkat çekicidir. Yaprakları ve taze filizleri özellikle çiğ olarak salatalarda, sandviçlerde ve yemeklerin üzerine serpilerek tüketilir. Tadı biberimsi, keskin ve hafif acıdır. Tarih boyunca sadece bir gıda olarak değil, aynı zamanda öksürük, ishal ve kansızlık gibi çeşitli rahatsızlıkların tedavisinde geleneksel bir ilaç olarak da kullanılmıştır. Yüksek antioksidan kapasiteye sahip fenolik bileşikler ve flavonoidler ile sülfür içeren glukozinolatlar gibi pek çok biyoaktif bileşen içerir. Tere otu, içeriğindeki zengin vitamin, mineral, lif ve antioksidanlar sayesinde pek çok sağlık faydası sunar. Son derece zengin bir K vitamini kaynağıdır. K vitamini, kemik proteinlerinden biri olan osteokalsinin aktivitesi için gereklidir ve bu sayede kemik oluşumunu ve sağlığını destekler. Kemik gücünün artmasına ve osteoporoz riskinin azalmasına yardımcı olabilir. İçerdiği kalsiyum, magnezyum ve fosfor gibi mineraller, kemikleri güçlendirerek uzun vadede kemik sağlığı ve esnekliğine katkıda bulunur. Yüksek potasyum, kalsiyum ve magnezyum içeriği sayesinde kan basıncının düzenlenmesine yardımcı olarak yüksek tansiyonu, hipertansiyonu düşürmeye destek olabilir. Özellikle tere tohumları omega 3 ve omega 6 yağ asitleri ile antioksidanlar içerir. Bu bileşenler kötü kolesterol, LDL seviyesini azaltmaya ve iyi kolesterolü HDL artırmaya yardımcı olarak kalp sağlığını destekleyebilir. Yüksek miktarda C, A ve E vitaminleri içerir. Özellikle C vitamini güçlü bir antioksidan olarak görev yapar ve vücuttaki iltihap seviyesini düşürerek bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu sayede soğuk algınlığı ve grip gibi mevsimsel hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. Zengin antioksidan içeriği, serbest radikallere karşı savaşarak hücre hasarını ve oksidatif stresi önlemeye yardımcı olur. Akciğerleri temizleme özelliği nedeniyle özellikle sigara kullananların ve kirli havaya maruz kalanların tüketmesi önerilir. Etkili bir balgam söktürücüdür ve bu yönüyle öksürüğe iyi gelir.
Astım ve bronşit gibi solunum yolu hastalıklarının semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Yüksek lif içeriği sayesinde bağırsak hareketlerini artırarak kabızlık ve hazımsızlık sorunlarının giderilmesine yardımcı olur. Vücuttaki toksinlerin atılmasına ve karaciğerin temizlenmesine destek olur. Lif içeriği, tokluk hissinin uzamasına katkıda bulunarak gereksiz atıştırmaları ve aşırı yemeği azaltmaya destek olabilir. Ayrıca metabolizmayı hızlandırıcı etkisinin olduğu düşünülür. Yüksek demir içeriği sayesinde özellikle kadınlarda yaygın görülen kansızlık anemi riskini azaltmada ve kanın hemoglobin oranını yükseltmede faydalı olabilir. İçerdiği lif, kandaki şeker emilimini yavaşlatma yeteneğine sahiptir. Bu sayede kan şekeri seviyelerini yönetmeye ve ani yükselişleri önlemeye yardımcı olarak diyabet, şeker hastalığı yönetimine katkı sağlayabilir. Cilt ve saç. Antioksidanlar, cilt hücrelerini serbest radikallerin zararlarına karşı koruyarak cilt yaşlanması belirtilerini geciktirmeye ve ciltte parlak bir görünüm elde edilmesine yardımcı olabilir. Saç sağlığını desteklediği ve macun olarak saça uygulandığı da bilinmektedir. Tere tohumları, kadınlarda adet döngüsünü düzenlemeye yardımcı olabilecek östrojen benzeri bileşikler içerir. Tere otunun veya tohumlarının tedavi amaçlı kullanımı için herhangi bir sağlık sorununuz varsa, özellikle diyabet, kanama bozuklukları, düşük potasyum seviyesi, hipokalemi gibi durumlarda bir uzmana danışmanız önemlidir. Tohumlar, yüksek K vitamini içerdiğinden kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilerin de dikkatli olması gerekir.